Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü challenge'ımız kutudan hangi karakter çıkarsa onunla oynayacağız. Bir tane kutu kasabildim çünkü görevler dolmuyor. Görev de yok. Şu mega kutuyu alayım dedim şuradaki. Ona da zaten 250 kupa falan var daha. Onu da alamadım. Bir tane sonra biraz da büyük oyunda falan oynarız. Açalım bakalım ne geliyor. Altın. Evet, altın oynuyoruz dedik. Haha, espri yapmazsa olmaz. Bakalım bir Daryl'la oynayacağız. Bir de Nani ile oynayacağız. Bunları hesaplaşmada oynayacağız. Şimdi geçelim. Önce Daryl'imizi alalım. Darryl, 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 Darryl. Hadi başlayalım bakalım. Bugün güzel bir harita var. Max'i bayağı bir kastım. Şöyle oynayalım hadi. Bu kim? Jackie var. Şunu şuradan aldık. Kes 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 kes. Aha. Dur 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 dur. Hep şu videoyu gelince internet çekmiyor hep. Dur be robot, canım yok zaten. <laughs> Robot da üstümüze geliyor ya. Gelme üzerime yar. Dur önce şu tareti kıracağım. Ha vurma vurma, öleceğim. Tamam, robotu da aldık. Nice, 8 yük. Şu robotu da alırsak güzel olur. Tamam, 3 vuruşta yarısını indiriyorsak bekleyelim o zaman. 3 vuruş aynı anda atalım. Oh my god, 2 şarjörde alıyorsun. Şimdi kim kaldı en sona ya? Bismillah. Aa bu şurada. Şuradan yukarıdan mı çıkacağım? Nereden çıkacağım? Biz çıkmasan izin verelim bakayım. Şu an gitsem sıkıştırırım da. Selamun aleyküm. Easy. İlk elimiz easy'ydi. Şimdi ne çıkmıştı? Nanik. Nanik ile oynuyorum. Nanik. Şu nanimiz nerede? Nanimizi alalım. Red nani var. Bir de normal nani var. Hadi başlayalım şöyle.
Kolay maçtı ilk el. Şöyle. Dun dun. Gel bakalım kim? Hadi de bu senin olsun. Gelme oğlum, kafanı kırarım valla. Tırraya bak geliyor. Bunun çok sert vuruyor ya. Vallahi çok güzel karakter ama. Şans. Çıkızro. Gel bir daha gel, bir daha gel. Adı ne? Zengin peş mi? YBC çakma. Yeah, yeah bro. Yes bro man. Ya ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm? Şundan hiç oynayamıyorum dedim ya. Hadi bir elden ilerleyelim ya. Artı kupaya geçmek istiyorum çünkü. Sabahtan beri kupa kasıyorum zaten. Eksi 3 mü yedik? Şimdi o eksi 3 telafi ederim. Yanımızda kim var? Yanımızda kim var? Yanımızda kim var? Ya vallahi canım kutular için. Enayi. Enayi. Ah be, fucking yemedi. Ananı. Duru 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 duru. Wake up. Wake up man. Bro. Koşuyorsun lan. Zın. Bum. Güzel. Ben ne yapıyorum lan? Dur bir an gaza geldim dur. Şurada hop cukka biri yokmuş. Hop cukka biri yokmuş. Şurada vardır ya. Hop cukka biri yokmuş. Şurada var bir sırt. Yukarıda bu var. Abi nasıl ya? Vurdum, vurdum. Uy, alıyormuş ha. Neyse artı 3'e geçtik. Şimdi arkadaşlar son olarak şu yanan kibrit haritasında bir el Max ile oynamak istiyorum. Max'i kastım bayağı bir, şu savaş gününden bakalım. Şuraya geçelim. <laughs> Şunu boş ver arkadaşlar ya. Burada Max ile oynadım. Burada da Max. Bayağı bir Max kastım. Şurada hep Max oynadım. Bayağı bir Max kastım. Hadi burada son elimizi oynayalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Canınız sıkılmasın pek. Şöyle şöyle. Şuraları bir kıralım.
Bunu belki bilmeyen vardır. Buradaki boss'u öldürmeye çalışıyoruz. Boss biz de öldürdük videonun şerefine ama alamadık. Burada. Aa, spike. Vurduğumu oturtur. Ölüm. Adı ölüm. Ölüm kalemesi. Kaçıyor ya. Abi bunun Max'te bir kaçıyorum var ya. Bak bak bak. Baka baka baka. İnternete bak, internete. Yaptığı şeyi görüyor musunuz? Hoppala, ölmedik, ölmedik, ölmedik. Dur dur, ölmeyin dur. Oto sıkmayayım dedim. Oto sıkmayınca hiç değdiremiyorum. Üf, güzel güzel. Bir dakika kaldı. 50 canı falan var. Şuradan gelsen aynen aynen. Ah be. Dur dur, bizimkiler yok ediyor. Getir getir getir. Bizimkileri hızlı vereyim. Tamam, 10k kaldı. Hadi. 10k. Buraya sürükle benim 4 mermim var. Sürükle sürükle. <coughs> 3K'sı var. Pardon. Dinamit önüne at, dinamit. Dinamitleri önüne at. Aldık aldık. Haha, ama biz alamadık ya. Neyse alsın. Bakalım bizim yani zafer böyle kolaydı abisi. Hadi bakayım. 100 jetonumuzu da alalım. Şöyle gelsin, şu mega kutuyu da bir açalım. Açamıyoruz ki. Güzel güzel. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Bay bay.